Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu açılımı yapacağız. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Ben de sizinle buluşunca iyi oluyorum. Güzel enerjilerinizle. Şimdi sevgili Yengeç Burcu'na bak açılım yapacağız. Yengeçler, yükseleni yengeç, güneş burcu yengeç, ay burcu yengeç olan arkadaşım. Her biriniz niyetime dahilsiniz arkadaşlar. Sadece abone olmanız yeterlidir. Niyetlerimize dahil olabilmek için. Bakalım bakalım arkadaşlar. Sevgili yengeçler, sizi neler bekliyor Ocak ayında? Haydi bakalım. Yengeç burcumu Ocak ayında neler bekliyor? Şimdi öncelikle bu kısımlı enerjisi tutan arkadaşım. Bakın, bir rekabet ortamındasın. Bu muhtemel olarak belki bir iş olabilir. Belki şu an hali hazırda çalışıyorsun. Diyor ki bir rekabet ortamı var. Ama bu rekabet ortamında sıkıntılara çözüm bulamıyorsun ve bir savaş haline dönüşmüş bu artık. Ve diyor ki sana burada kartlarım, yani bırakman gereken yeri enerjinin tükendiği an bırak. Gitmen gerekiyorsa git, susman gerekiyorsa sus. Savaş bitti artık dedi. Hani belki şu an çalıştığın bir işten çıkacak olabilirsin. Belki çıkman gerekiyor ama sen zorluyorsun. Belki girmemen gereken, senin için hayırsız olan bir iş için çabalıyorsun. Şimdi burada diyor ki Yengeç Burcu'm, sen odaklanmışsın, orayı görüyorsun ama hayat sana çok muhteşem bir nimet sunacak. Yani kupa dokuzlusu kartı, evet nimetleri sayacaksın, şükredeceğin bir vakit geliyor. Gerçekten sana bazı fırsatların, bazı kapıların açılacağını söylüyor ama belki baktığın yer değil burası. Hiç bakmadığın bir yerden gelecek. O yüzden biraz etrafına bakarak ol. Çünkü sonu bolluk, bereket ve rahatlık dedi. Ve sevgili Yengeç Burcu'm, iletişimsiz olduğun birisi varsa, küs olduğun birisi varsa ya da kalben kendin küstüysen, hani bu aşk anlamında değildir, iş anlamındadır. Birisinden destek istemişsindir, okey demiştir, yapmamıştır, küsmüşsündür sen kendi kendine. Ya da aşk anlamındadır, işte siz kendinize göre alın. Burası tamamen maddiyatla alakalı geldi çünkü. Ama kupa ası diyor ki o küslükle alakalı bir sıkıntın bitiyor. Yani bu aşk anlamındaysa da, iş anlamındaysa da, kalben kırıldığın, küstüğün, konuşmadığın, iletişimi kestiğin birisiyle Ocak ayında küslükler bitiyor. Ama çok olumlu şekilde sevgiyle bitireceksiniz dedi. Yani bu küslük sevgiyle bitecek arkadaşım. Ve bakın yine iletişim kartını verdi. Kılıç ası.
Yengeç burcum, sen bazı şeylere odaklanmış, sadece bazı şeyleri istiyor olabilirsin. Bakın yine aynı şeyi söylüyor bana kart. Diyor ki şu an dinlenme aşamasındasın ya, moladasın. Yani sanma ki bu böyle devam edecek, toparlanıyorsun. Hayatında bazı şeyler bitiyor olabilir. Hayatında bazı şeylerin sonuna gelmiş gibi hissediyor olabilirsin. Belki evlisin, boşandın, belki ilişkin var, bitti. Belki bir iştesin, çıktın. Yani şunu hiçbir zaman unutma Yengeç Burcu. Hayatın altı üstüne döndü diyorsun ya, altı üstünden daha güzeldir belki diye bir söz var, bilir misiniz? Şimdi burada diyor ki emin ol, altı üstünden daha güzel. Yani sana muhteşem bir haber geliyor. Belki de bu sıkıntıların içinde, belki de sen o duyguları salıverdiğin zaman, belki de sen kendini o duygulardan özgürleştirdiğin zaman artık sana yeni bir yol, yeni bir yön açılıyor dedi değnek kahyasıyla. Ve kılıçasıyla diyor ki çok istediğim bir iletişim var. Çok istediğim bir haberleşme var. Almak istediğim bir haber var. O haber sana geliyor. İletişim kuruyorsun arkadaşım. Böyle küsmüşsün. Bak kılıcını almışsın eline, görüyor musun? Hayır demişsin ya, artık bu saatten sonra hiçbir şey olmaz. Bu iş içinde olur, aşk içinde olur ama oluyor. Bak kılıçası diyor ki ne kadar kılıcını çeksen de içten içe istiyorsun. Ve burada da diyor ki oluyor. Ve sen zaten artık hayatında o kaybettiğin dengeyi sağlayacaksın dedi. Sevgili Yengeç Burcu. O kaybettiğin denge sağlanıyor artık. Peki devam edelim. Şimdi sevgili yengeçler, etrafınızda size çok yakın gibi görünen, sizi çok seviyor gibi görünen, çok meraklı, çok samimi bazı insanlar var. Ama bu kişiler tamamen sizin hayatınızı yönetmek istedikleri için böyleler. Yönetiyorlar da zaten, siz farkında değilsiniz. Yani aslında size çok muhteşem, çok tatlı görünüyorlar. Ama aslında niyetleri sadece meraklarını gidermek ve bazı insanlar hani şeydir, mesela eşiniz, dost, arkadaşınız vardır. Onun durumu kötüdür, sizin durumunuz da kötüdür ama sizin bir tık iyi olmanız nedense onu huzursuz eder. Aslında kötü bir insan değildir ama sizin iyi olmanız onu kıskandırır. Değişik bir enerjidir bu. Hani çok farklı bir duygudur. İşte böyle insanlar dolu senin etrafında dedi sevgili Yengeç Burcu'm. Ve diyor ki onlar sana bazı tavsiyelerde bulunacaklar. Senin hayatına yönelik, senin kararlarına, seçimlerine yönelik. Lütfen onların tavsiyelerini kibarca reddet dedi. Yani uzak durmaya çalış. Sen Hayatında var olan gerçekleri olduğu gibi kabul et. Emin ol bu senin hayrına olacak. Şimdi burasıyla enerjisi tutan arkadaşım. Sen kendi doğrularını kabul et, onların tavsiyelerini reddet. Çünkü senin hayrına konuşmuyorlar. Ve kıyamet kartı diyor ki lütfen hislerine kulak ver. Çünkü senin hislerin birçok konuşan arkadaşından daha değerli, daha doğru. Senin kendi hislerin daha nokta atışı arkadaşım. Bir kötü döngü içerisinde olabilirsin. Bu kötü döngü sadakatle alakalı, güvenle alakalı bir duygu durumu olabilir. Ve burada diyor ki birazcık sabırlı ol. Zaten bu duygudan dolayı bazı şeyleri hayatında askıya almışsın. Beklemeye almışsın, karar verememişsin, geri çekilmişsin. Ve burada diyor ki yani korunmaya değer bir duygu var. Belki bu sadakat konusuyla alakalı askıya aldın. Belki aklındaki kişi, belki eşin, sevdiğin. Lakin burada diyor ki bak korunmaya değer bir şey aslında ya bu. Hani birazcık daha bekle. Sakın kesip atma. Birazcık daha beklemede kal dedi. Peki devam edelim. Sevgili yengeçler. Bakın şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Burada diyor ki sana kendini çok fazla güçsüz, bazen ezik, bazen zayıf, bazen hiç işe yaramaz hissediyor olabilirsin. Ama değnek kraliçesi der ki öyle değilsin. Ya sen kendi gücünün, kendi yapabileceklerinin farkında değilsin. Artık bunların farkına varman gerekiyor. İstediğin bir şey var. Belki bu devletle alakalı bir iş olabilir. Ya da devletteki statü kadar karakterli, kariyerli, devlet işi olmasa da böyle bir sözleşmeli bile olsa hani bir ucundan tutmak gibi bir şey. Diyor ki sana o imkan verilecek. Sana o fırsat verilecek. İmparator kartı. Sana o otorite verilecek. Bak eline alsanla almışsın, görüyor musun? Sana o fırsat veriliyor. Bu fırsat karşına çıkıyor. Ve sen ondan sonra bir aydınlanma yaşayacaksın. Ondan sonra sözünün dinlendiğinin farkına varacaksın. Sadece birazcık sabırlı ol dedi. Bak acele etme diyor. Sonunda bir mutluluk var. Tılsım dokuzlusu. Bir başarı var, bir zafer var. Bunun tadını çıkartacaksın, mutlu olacaksın. Ama Tılsım Şövalyesi der ki acele etme, birazcık sabırlı ol. Hemen olsun deme. Ve etrafındaki insanların senden sakladığı bazı şeyler olabilir. Arkadaşların olabilir, ailen olabilir. Senden saklanan bazı durumlar olabilir. Bu iş hayatına dairdir, aşk hayatına dairdir sevgili Yengeç Burcu. Burada diyor ki bazı şeyleri öğreniyorsun. Hak yerini bulacak. Sen de bunu öğreneceksin. Bir adalet kartı geldi. Zaten adalet kartı da bazı şeylerin açığa çıkması demektir arkadaşım. Peki devam edelim.
Çok güzel güneş kartı. Bakın burasıyla enerjisi tutan arkadaşım çok güzel geldi. İnşallah şifa olsun size. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi bir kısım arkadaşım için, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, birinci ihtimal hayatında üçüncü kişilerin müdahalesi olabilir ilişkine. Aklındaki kişiyle aranızda üçüncü bir kişi de olabilir. Üçüncü bir kişi müdahale de ediyor olabilir sizin ilişkinize. Diyor ki bu üçüncü kişilerden artık kurtuluyorsun, sıyrılıyorsun, atıyorsun şöyle kenara. Eğer ki üçüncü bir ilişkiye müdahil olan üçüncü bir kişi yoksa, hani üçüncü bir kişi yoksa burada der ki o zaman mesela kız kardeşindir müdahale ediyordur. Aklındaki kişinin ailesinden biridir müdahale ediyordur. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Ama ne olursa olsun her halükarda diyor ki bu zamana kadar kendine yüklendin ve hep o kişiler yüzünden yüklendin. Hep o kişilerin konuşmaları, hep o kişilerin sözleri, müdahale etmeleri yüzünden sen kendine yüklendin. Artık yeter, bir yardım iste, bir sesini duyur, bir kendine gel dedi arkadaşlar burada. Tılsım beşlisiyle bak nasıl oturmuşsun, içten içe üzülüyorsun, görüyor musun? Ellerini yüzüne kapatmışsın. Üzülüyorsun ve sadece üzülüyorsun. Başka yaptığın bir şey yok. Artık diyor ki burada yengeçler, artık ayağa kalk, endişelenme, korkma, geri çekilme. Hayat dizginlerini senin eline veriyor. Ve diyor ki bir ihtimal bir yolculuk da olabilir. Bir yer değiştirme, şekil değiştirme, şehir değiştirme de olabilir. Diyor ki artık dizginler sende. Sen o atı nereye koşturmak istiyorsan oraya koşturacaksın dedi. Ve muhteşem geldi şurası. Diyor ki ne kadar sana aklı başında derlerse desinler. Ya da bu şekilde yorum yapıp ya onun verdiği kararlar ne kadar doğru olabilir ki diye yorum da yapsalar, hayır sen doğru yöndesin. Ve artık başarının da mutluluğun da tadını çıkartıyorsun. Güç kartı senin ruhen de kalp olarak da güçleneceğin bir sürecin başladığını söylüyor. Güneş kartı zaten bana her şeyi kapatıyor ya. Bak güneş kartı ve yanındaki de kupa onlusu arkadaşlar. Yani burada bana şunu der: artık yeter Yengeç Burcu. Artık kalp olarak da, aşk olarak da, enerji, maddiyat olarak da gerçekten rahatlayacaksın. Hayatındaki birçok gereksiz insanları, gereksiz duygularla beraber atacaksın dedi. Evet, inşallah da şifa olsun sevgili yengeçler. Şimdi diğer kartımdan almak istiyorum. Bakalım Ocak ayında neler yaşayacakmışsınız. Bana neler söyleyecek?
Evet. Sevgili Yengeç Burcu, bir manevi nasıl söylesem böyle ermiş kartı aslında bana şunu da söyler. Huzurlu bir meditasyon olabilir ya da huzur bulabileceğin bir yere gitmiş olabilirsin. Hani bir mübarek zatın makamı da olabilir, türbesi de olabilir, cami de olabilir. Yani her şey olabilir. Diyor ki çok güzel bir adım atmışsın. O attığın adım senin hayrına oluyor. Sana şifa gibi geliyor. Ve orada ellerini açıp ettiğin duaların gerçekleştiğini yaşayacaksın dedi arkadaşım. Diyor ki kendini keşfediyorsun orada. Aydınlanıyorsun. Kendi kendine iyi geliyorsun dedi. Ve güvenilir bir kişiden böyle bir veli nimet gibi, bir danışman gibi ya da mevki olarak yüksek birisi ama sert, otoriter birisi, böyle bir kişiden, isminde K harfi olabilir, destek alacaksın sevgili Yengeç Burcu. Ve diyor ki artık kartım sana dörtlü bir vakitten sonra o kadar rahatlıyorsun ki ve bakın burada da söylüyor, kutlanacak o kadar çok şey var ki size gelecek olan bu huzur ve bolluk için gerçekten şükretmeniz gerekiyor. Artık şükür zamanı. Yani dualarınız kabul oluyor. Az önce hem kupa onlusu hem de güneş kartı gelmişti ya. Bak burada da diyor kutlanacak o kadar çok şey var ki Yengeç Burcu. Hangisini kutlayacağını şaşırabilirsin yani. Peş peşe, peş peşe gelecekler. Ve burada güç kartım yine geldi bakın. Diyor ki gerçekten düşündüğünden daha fazla güçlü olduğunu fark ediyorsun artık. Ya evet ya, ben istediğim her şeyi başarabilirim enerjisiyle doluyorsun artık böyle. İnanılmaz derecede rahatlayacaksın ve bu durum, bu güçlenme duygusu sana hata yapan insanlara bile eyvallah dedirtecek. Yani önemli değil ya, yaptıysa bir hata kendine yaptı, görmezden gelirim deyip bağışlanma duygusunun daha fazla olmasını sağlayacak sende. Ve diyor ki arkadaşlar, yaptığın bir iyilik olabilir Yengeç Burcu. Birine hiç ummadığı bir anda birini mutlu etmiş olabilirsin. Bir çocuk sevindirmiş olabilirsin. Bir fakir sevindirmiş olabilirsin. Diyor ki yaptığın iyilik Ocak ayında sana beklenmedik bir şekilde, beklenmedik bir bolluk olacak şekilde sana geri dönüyor. Hem de ne zaman biliyor musun? Tam böyle paranı, maddiyatını idare etmeye çalıştığın, ya bundan sonra ne olacak ki dediğin bir dönemde, yani hadi ya çok mu zorda kaldım diye böyle kendini zorladığın bir dönemde yaptığın iyiliğin karşılığını alıyorsun. Ve diyor ki sen aslında çok zekisin.
hayırseversin. Sen aslında akıllısın. Akıllıca da idare eden bir kişisin. Ama böyle sona geldim ya, tükenir miyim ya da tükenecek miyim korkusu, endişesi gereksiz bir korku. Ama bu korkuyu hissettiğin an zaten yaptığın iyilikler sana tekrardan geri dönüyor. Ve bakın sizin zenginliğiniz olacak arkadaşlar bu. Hani maddi bir bolluk içerisine düşüyorsunuz. Ve diyor ki altılı bir vakitten sonra lütfen bu durumu seni kıskanmayacak insanlarla paylaş. Lütfen bu toparlanışı sana art niyetle bakmayacak insanlarla paylaş dedi. Çünkü senin için gerçekten muhteşem bir güzellik bekliyor seni. Böyle bir rahatlık, bir bolluk enerjisi bekliyor. Evet arkadaşlar, kolektifin en yüksek hayrını olmasını diliyorum. İnşallah şifa olur sevgili yengeçler. Aldım kabul ettim demeniz yeterlidir. Siz size uyan kısımları ve destek olmak için bir beğeni butonuna ve abone ol butonuna basarsanız beni de mutlu edersiniz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.